Yeni haftanın ilk ve özellikle açık ara farkla en önemli videosuyla karşınızdayım. Sizden ricam sonuna kadar izlemeniz, videoyu beğenip fikirlerinizi yorumlar kısmına belirtirseniz ben hepsini okuyacağım. Olayımız ne? Sabahtan beri Telegram'da görüyorsunuzdur. C H P kurultay davasını takip ediyoruz ve karar sonunda geldi. C H P kurultayının arkadaşlar iptal davası tedbirsiz bir şekilde ertelendi. Tamam. Tamam da ertelendi kardeşim, ne olacak? Ekim'de bir daha yapılacak. Ekim'e ertelendi dava. O işler öyle değil arkadaşlar. Ayın yirmi birinde yani pazar günü C H P olağanüstü kurultaya gidiyor. Biliyorsunuz ki böyle bir karar almıştı. Daha çok tedbiri bir karardı. İşte Kemal Kılıçdaroğlu ekibi gelirse tekrardan yönetim alabilelim diye bir tedbiri karar vardı. Ama ve lakin o kararın bir de ikinci kısmı var aslında. C H P kurultay iptal davasının hukuki boyutu olmaksızın hukuki boyut olarak ertelendi ama iktisadi boyut olarak aslında bitmiş bulunmakta. Çünkü o C H P olağanüstü kurultayında büyük ihtimalle yüzde doksan beş olasılıkla da yüzde doksan dokuz olasılıkla Özgür Özel ve ekibi yeniden seçilecek ve bu da o davanın iktisadi riskini yok edecek. Biz bu davadan gelen kararla neleri kazandık? bir. Kısa vadeli yabancı çıkışlarını engelledik. iki ve en önemlisi Merkez Bankası döviz depoluyordu. Böyle bir olayda on dokuz Mart gibi veya işte bir iki hafta önce olan işte İstanbul'daki C H P İstanbul İl Başkanlığı'nın görevden alınması olayındaki gibi dokuz milyar mı sekiz milyar mı döviz satmış, dolar satmıştı. Yine öyle bir döviz satışından kurtulmuş oldu. Kasamızdan böyle bir para, döviz çıkışı artık olmayacak. Bu kararlarla tabii ki sermaye piyasalarını ve özellikle Türkiye ekonomisi için gayet önemli, gayet iyi bir karar oldu. E dediğim gibi burada siyasi bakmıyoruz. Bizim işimiz iktisadi. Türkiye ekonomisi için kesinlikle çok çok güzel bir karar oldu. Siz kendiniz o siyasetçiler tartışsın. Sabahtan beri haber kanalı izliyorum. Vallahi beynim yandı. Hukukçusu, siyasetçisi, orası çok sıkıcı. Ben burada mutluyum. Tamam, geldik şimdi diğer kararlara. Bu hafta başka bir şey var mı? Ben alıştım heyecana. Bu hafta çok kötü bir haber gelmeyecek gibi. Çarşamba günü arkadaşlar Fed'in faiz kararı var ki orada da yirmi beş baz puanlık faiz indirimi neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Oradan da kötü bir karar gelmez. Yani bu hafta piyasalarda çok büyük bir risk olmadığı için Borsa İstanbul'da bizi neler bekliyor bakalım. Gün içerisinde piyasa çok manipülatifti. Bir ara artı birlere çıktı. Sadece iki üç dakika içerisinde artı birlerden tekrardan eksi birlere kadar indi. Eksi birlerden tekrardan toparlandı. Şu anda ise üç yetmiş altı civarında işlem görüyor. Önce vadeli işlem yapan arkadaşlara söyleyelim. Bu noktada vadeli işlem açılmaz. üç yetmiş sekizden falan vadeli işlem açılmaz ama bizim borsamızın maksimumu yüzde beş, yüzde beş buçuk hatta yüzde altı olsun. Şu an sinyaller ne biliyor musunuz? Çok basit bir sinyal veriliyor. Hafta boyunca toplayabilirsin kardeşim.
Güçlü alım mı? Boş ver güçlü alımı, gerek yok. Zaten büyük rally malli şu anlık beklenmiyor. Şu an piyasa rahatlamış durumda. Şu an piyasada şu haber geldi. Ben çökmeyeceğim kardeşim. Benim çökmek gibi bir niyetim yok. Yeni bir haber gelene kadar, yeni bir siyasi hukuki gelişme gelene kadar benim çökmeye niyetim yok. Beni bu hafta içerisinde bugün, yarın, çarşamba, perşembe, cuma toplayabilirsin diyen, ki benim de kesinlikle en mantıklı bulduğum yöntem yavaş yavaş toplamaktır bir anda güçlü alımdansa, bu yönlü bir sinyal söz konusu. Tamam, burası da iyi hoş. Endeksten bahsettik. Teknik olarak e, direncimiz on bir bin seviyesi, teknikler on bir bini görebilir diyor. Destek olarak şu an hala bir on bin hatta iki yüz elli dolar desteğimiz var ama ya dediğim gibi bir anda gaza getirmiyorum, bakın sakın yanlış anlaşılmasın. İşte uçuyoruz kaçıyoruz ama yani şu anki sinyallerin hiçbiri aşağı yönlü değil. Tüm sinyaller yukarı yönlü grafiği gösteriyor. Tamam, her şeyden bahsettik. Destek iki yüz elli dolar, direnç T L bazlı on bir bin. Peki ben hangi hisseleri alacağım kardeşim? Öncelikle bir şunlara bakalım. Bank of ne yapıyor bugün? Türk Hava Yolları, Emlak Konut, Astor gibi şirketleri alıyor. Önce bir en çok aldıklarına bakalım. Şu Vakıfbank, Tüpraş'tır, Dofre Pegasus, Türk Telekom'a bakalım. Emlak Konut'ta bir anda bir rally geldi. Kısa vadede bence risk barındırıyor. Özellikle yirmi buçuk noktasından riskli. Orta uzun vade yatırım için her zaman iyidir. Ama kısa vadede riskli. Hatta bununla ilgili de şöyle bir soru geliyor işte. Görmüşsünüzdür. A Haber izleyenler özellikle her saat başı çıkıyor. Bu işte yeni faizsiz e, finansman sistemleri falan ortaya çıkmış. Orada Emlak Katılım Bankası diye ve ayrıca logosu Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın logosuna benziyor diye bunun alt şirketi mi Emlak Konut artar mı falan diye sormuşsunuz. Alakası yok. O Emlak Katılım Bankası denen şirket yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz arkadaşlar bakanlığa ait. Emlak Konut'la bir bağlantısı yoksa Emlak Konut da bakanlığa ait. O Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na ait Emlak Konut diğerinden farklı olarak. Türk Hava Yolları tarafında kesinlikle çok güzel bir sinyal var. Yani elimde var, peki piyasa düşerse ne yapmalıyım diyenler için. Çünkü gün içi risk dediğim gibi var. üç yüz yirmi T L altına sarkarsa bir sat sinyali gelebilir. Bunun dışında haftalık üç yüz otuz sinyali var. Astor tarafı yüz yirmi T L direncini kırarsa önü açık ama kısa vadede yüz yirmi T L direnci var. Net bir al sinyali yok. Sabancı'da iyi bir yükseliş oldu. yüzde dörtlere kadar çıktı. Sabancı'nın şu anlık doksan dört doksan beş bölgesine kadar önü açık gibi duruyor. Spolestar tarafında sabah katıl grubuna da yazmıştım. Bunun sinyalleri iyi diye, bunu topluyorlar diye. dört kırk dörtlere kadar çıkarıldı. Aldıysanız sabahtan üç yetmişlerin altına falan sarkarsa sıkıntı. üç yetmiş ikilerin altına sarkarsa sıkıntı. Orta uzun vadeli alım için dört T L'ye kadar, Eylül ayı için olmasa bile Ekim ayının sonuna kadar dört T L'ye kadar gidebilirim sinyalini veriyor. Tofaş tarafına geldiğimizde bak bunların hepsi kısa vadeli artışlar, gaza gelmeyin. iki yüz elli dörde kadar potansiyelim var, sonrasına düşebilirim diyor. Zaten genel olarak bir bankacılık tarafında pozitiflik var. Tüpraş tarafı bugün özellikle önemli bir gün, yüz seksen T L üzerinde kapanış gelirse arkadaşlar e, önemli bir direnç bölgesini kırmış olacak. Bu Tüpraş'tan ekstra da bahsedeceğim. Bununla ilgili videoyu lütfen izleyin. Tüpraş bakın şu anlık yüz seksen T L civarında. Ve bu bölgeyi kırarsak bizim daha önce Eylül ayındaki ve buradaki Şubat ayındaki dirençlerimiz kırılmış ve buradaki Nisan iki bin yirmi dörtteki iki yüz T L rekoruna doğru koşmuş oluyoruz. Yani bugün yüz seksen T L üzeri bir kapanış gelirse tüm sinyaller Tüpraş için pozitif. Dofre Bey bakmıyoruz ama saçma bir hisse. Pegasus tarafına teknik bir pozitiflik var. Şu anlık aşırı sert bir yükseliş olmadı. Hatta endeks altı kalmasına rağmen hala sinyalleri iyi. Türk Telekom tarafı teknik olarak gayet iyi bölgede, teknik olarak Türk Telekom'un da yükseliş sinyali olduğunu söyleyebiliriz. Genel olarak üç aşağı beş yukarı al sinyali veren şirketler bunlar. Bir de sürekli videolarda bahsettiğim katıl grubuna yazdığım BİM hissesi yine fırsat veren şirketlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Peki kardeşim hangi şirketlerden uzak durmalıyız? Düşmeyen şirketlerden uzak durun arkadaşlar. Her düşmeyen şirket sıkıntı mıdır? Mesela Astora düşmedi ama yüzde dört artmış. Abi istisnalar kaideyi bozmaz. Düşmeyen şirket sıkıntıdır. Mis gibi bir indirim sezonu olmuş Borsa İstanbul'da. Şirketler ucuzlamış. Ucuz şirketleri alın. Rekorunda, yani son dönemin rekorunda olan şirketleri almaya gerek yok. Astor'dan örnek verirsek evet ben de biliyorum bunun rekor fiyatının yüz elli T L olduğunu. Ama abi son dönemde düşmüş mü? Düşmemiş. Bu kadar basit. Bununla da dediğim gibi e, lütfen e, dikkatli olun derim sizlere. Bankacılık tarafına geldiğimizde ise e, zaten gruba da yazmıştık. İş şirketleri tarafında en sert artış gelebilir diye e, geldi de gerçekten altı otuz birlik bir İş Bankası artışı var. Peki İş Bankası bu kadar arttıktan sonra artık hangi bankayı almalıyız? Kesinlikle Garanti şu anlık al sinyali veriyor. Bankalardaki sinyaller pozitif, özellikle Ekim ayında gelecek faiz indiriminden sonra daha da güzel olacaktır ama bence şu an toplamak için en mantıklı banka hissesi Garanti olacaktır. Bunun dışında diğer araçlara geldiğimizde ise altın sertifikasının düşmesine şaşmamalı. Hatta gün içinde bir ara yükseldi. Niye yükseldi diye sorarsanız işte C H P e, kayyum atanacak, e, insanlar altına koşacak diye yerli bir etkiyle beraber be-, belli bir miktar önce piyasa eksi bir açtı, sonra tekrardan artı birlere götürdüler. Şu an eksi bir buçukları gördü. Yani bu düşüşe takılmayın. Altın düşerse altın sertifikasının düşüşü çok daha sert gelecektir. Ben bununla ilgili hem sizi Perşembe günü hem de Cuma günü uyarılarımı yapmıştım, hatırlarsınız.
Ee, bunun dışında arkadaşlar piyasalarda çok da fazla konuşacağımız konu yok. Aslında konularımızın çoğuna değindik. Ee, ilerleyen videolarda yine bol bol bu videolar, bu konulardan bahsedeceğiz. Bu hisselerin takibini yapacağız. Dediğim gibi özellikle Tüpraş hissesinin analizini kesinlikle çekeceğim. Bunlar için abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayın. Daha fazla içerik için de katıl tarafına gelebilirsiniz. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.